Hepinize selamlar. Saat altı falan. Ben gece üçte işten çıkıyorum. Normalde bu videoyu çekmeyecektim ama içim içime sığmadığı bir gün yine. <laughs> Burası benim ayrı bir dünyam ya. Şöyle, bugün size ne anlatacağım biliyor musunuz? Dünya senin değil, evren senin keyfine değil. <coughs> Evren işleyişe bakıyor abi. İnsan türü Homo sapiens. Uf, ne kadar <laughs> entel konuşuyorum ya, kendimden rahatsız oldum. Homo sapiens mesela nasıl senin için değil, kendi türünün hayatta kalması için evrimleşiyorsa evren de, dünya da, toplum da, Amerika'da, Türkiye'de kendi hayatta <coughs> kendi hayatta kalmak için evrimleşiyor. Senin keyfine göre evrimleşmiyor. Burada neyi nasıl bağlayacağımı şu an düşünemiyorum ama çok keyifliyim. Birazcık, evet, videonun konusunu buldum şu an. <sighs> Düzene güven, dengeye güven, e, işleyişe güvenmek lazım. Her şey senin istediğin gibi olsaydı büyük ihtimalle o şey olmazdı. Bu e, on bir yirmi iki altmış üç diye bir dizi var. Onda da onda da çok güzel işleniyor. Spoiler vermek istemiyorum ama adam John F. Kennedy'nin ölümünü engellemek için geçmişe gidiyor, bir portal buluyor ve asla böyle işlerle alakalı değil. Gidiyor, her şeyi düzeltiyor ve geldiğinde dünya neredeyse yok olmuş, kıyamet gibi. Bunun gibi düşün abi. Hayat böyle. Hayat senin istediğin gibi değil. Hayat e, kaosta dans edebildiğinde güzel. Kaos kontrol edebilmek istediğinde güzel değil. Her insan kaosu kontrol edebilmeye çalışıyor. Sen şu an koskoca bir düzeni kendine uydurmaya çalışıyorsun. Ben de bunu yaptım. Ben zaten yolumdan geçtiğim her şeyi anlatıyorum burada. Hayır, den- çok güzel bir yolda ilerliyorum. Çünkü buraya geldiğimde böyle değildim. Ve şunu söyleyeceğim. Ee, sen kaosta esneyebildiğinde hayat güzelleşiyor. Bir şeyleri bilmek lazım. <coughs> Her şey benim istediğim gibi olsaydı olmazdı. Önemli olan koşullara ayak uydurabilmekti. İşleyişte bir güzellik var. Bu buradan komik gelebilir ama umarım bu noktaya gelirsiniz, anlarsınız yani. Bu farklı bir ciddiyette bir video oldu. Birazcık böyle eğlenesim var. Videoyu açarken bile aslında bir konu konuşmak istemiyordum. Sadece üretmek istiyordum. Hayata ne yapmak istediğinizi gelerek bilin ve bir şeylere razı olun. Ama hedeflerinizden şaşmayın. Hayat budur.
Ben eğlencesine yaşamak istiyorum biraz açıkçası. Olduğum noktadan çok mutluyum. İnanın elinizdekilerin farkına vardığınızda elinde, elinizdekileri nasıl kullanacağınızı öğreniyorsunuz. Örnek veriyorum. <coughs> Bu bir mouse, tamam mı? Senin bilgisayarın var. Sallıyorum ki gerçekten çok ütopik ve saçma bir örnek olacak ama işi uydurmaya çalışıyorum. Akıllı gözlükle bilgisayarı kontrol etmek istemek en büyük hayalin ama elinde bir mouse var ve mouse'u kullanmak aklın ucundan geçmiyor bilgisayarı kontrol etmek için. Hayat tam olarak böyle. Hayat gerçekten tam olarak böyle. Umarım benim en büyük hedefim de yıllar sonra izlediğimde Can haklıymış diyebilmek. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Elinde bu mouse varsa bu mouse'u kullanacaksın. Çünkü bu mouse'u kullanmazsan akıllı gözlüğün olmaz. Hayatın <coughs> işleyişi budur. Hayat çok güzeldir. Ben kendimi eğitmeye çalışıyorum. Koskoca bir dünyada hele ki hepimiz olduğumuz sınıf belli. Bu kadar her şeyi kontrol altına alamazsın. Kontrolü kaybetmekten korkan ben bile kendimi eğitiyorum. dört dakikalık bir video, kısa bir video mu atsam mı diye düşünüyorum yoksa uzatsam mı diye düşünürken gerçekten her şeyin ne kadar bağlantılı olduğunu fark ettiğinizde aslında yaşayabiliyorsunuz. Ben de kendimi ikna etmek için bu videoyu çekiyorum. Çünkü böyle önceki videomda bahsetmiştim. Duygular mantığa kalibre olamıyor. Çoktan bunu fark ettiğinde bile acı çekmeye neden devam edebiliyorsun. Çünkü duyguların asla istemiyor onu bırakmak. O dediğin şeyi istediğinizi koyabilirsiniz. Bazen her şeyin ne kadar basit olduğunun farkına varmak gerekiyor. Dertlerin farkına varmak gerekiyor. Dertler o kadar göreceli ki senin en büyük gördüğün derdin çevrene göre başkasının en küçük derdi. O yüzden kimseye bir açıklama yapmamak da gerekiyor. Ben kendi yolumdayım. Ben bu hayatta en büyük öğrendiğim şeylerden biri de açıklama yapmamak, biliyor musun? Benim en küçük açıklamam bile birisi en büyük açıklama zannedebilir ama hikaye çok başkadır. O yüzden hayatımı kaydederim. O yüzden günlük tutarım. İnsanın kendi kendine hatırlatması ve iç dengeyi bulması önemli. Ve asıl önemli şeylerden birisi ne biliyor musunuz? Şu.
Sen neyde mutlu olacağını bulabilirsin. Ama bunda mutlu olmak ister misin? Neyi seçeceksin? Onda nasıl mutlu olursun? Bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama bazen mutlu olmak istediğimiz şeylerle de bile mutlu olmak istemiyoruz. Şöyle düşünün. Bilgelik kavramına baktığımızda bilge insanlı keşişler dağa çıkar. Tek başına yapayalnız suskunluk yemini ederler. Ben mesela orada olmak istemiyorum şu an. <coughs> Ama çünkü neden biliyor musun? Şu an anlayamazsın onu. Çünkü <laughs> Yusuf Güney'e döneceğim az kalsın ya gerçekten. Yanlış anlaşılmaktan çok korkuyorum. Düzgün bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. O keşiş olmak istemezsin. Çünkü sallıyorum en yakın arkadaşın ya da çok sevdiğin bir sevgilin vardır ve o suskunluk yeminini edemezsin, anladın mı? O adam onu yaşayacak nereye geldi? Yani gerçekten budur hayat. Neyde mutlu olduğunu, ne yaptığında mutlu olduğunu bilmek ve toplumsal standartlara göre değil kendi hayatına göre neyde mutlu olabileceğini anlayıp ona göre hayatını inşa etmektir. İnşa etmek çok önemli bir kavramdır. Bir şeyleri inşa etmek gerekir. İnşa etmek iste- inşa etmek için de neyi inşa etmek isteyeceğin araya girer ve onda da hedefler işin içine girer. Hedefler işin içine girdiğinde bittin. Canın acır şu anki hayattan. Çünkü hedeflerini istersin hep. Orada da sabır devreye girer. Sabretmek için de iyi bir karaktere ve gerçekten olgun bir duruşa sahip olmak gerek ve hayatın sana getirdiklerini çok güzel karşılayıp en iyi şekilde göndermek gerek. Burada da sadece yapmak gelir ve sadece yaptıktan sonra hayatın oraya gelir. Daha da başka hiçbir şey diyemem bunun üzerine. Bu video bu kadardı. İsmet de size gösterip videoya bay bay diyeceğim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.